Merhaba. Evet. <laughs> Bebişi biraz uzaklaştırma ihtiyacı duydum çünkü evde Neferkiki var. Ona büyük bir zarar vereceğini düşünmüyorum ama sonuçta yabancı bir kedi. Neredesin? Neferkiki kızım. <coughs> O da buralarda bir yerdedir. Onun dışarı salınması gerekiyor. Gel. Gel. Gel gel. Evet. Ben alışverişten dönerken, az önce alışverişe gittim. Alışverişten dönerken ben prenses geldi yanıma. Ee, dün demek ki şey yapmışız. Denk gelmemişiz. Pamuk Prenses'in karnını doyurdum şimdi. Neferkiki peşime takıldı, içeri daldı. Onu şimdi dışarı çıkarmamız gerekiyor. Bu önemli. Nerede olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen buralarda bir yerdedir. Gel, gel kızım, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, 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 gel. Evet. Bu eşyalar senin bildiğin eşyalar değil. Gel. Gel. Dur. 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 Gel, çıkabilirsin. Çıkabilirsin kızım. Pencere açık, hadi çık. Gör, görüyor musun sen pencerenin açık? <laughs> Hadi, hadi kızım. Heh. Dur. Evet biliyorum. Pencere açık. Bizimki etrafı keşfediyor. İçeride ne var yeni bir. Hey! Pasaklı. Evet. Neferkiki apartman çevresindeki bütün erkek kedileri kovdu. Yamyam da bunlara dahil. Buradan da yamyam yanaşamıyor. İki gündür eve yanaşamıyor. Ee, diğerlerinden uzaklaştırmasına bir şey diyemem ama yamyam gibi hasta bir kedi.
Buraya gelmezse yiyecek bulamayacaktır. Dolayısıyla durum iç açıcı değil. Onun için iyi olmayabilir. Geçen sene de kovmuşlardı. Yongrada ile birlikte kovmuşlardı. Evet. Demiş. Neferkiki dışarıda olduğuna göre yavru artık gezip dolaşabilir. İblis Efendi ona alıştı gibi.
İnanılmazdı. Her yerde pankartlarımız var. Evet. Binlerce insan reklamlarımızı görüyor.
Yıldız'ın derdi başka. Yıldız Yongrada ile boğuşacak. Evet. Evet. Evet, bugün işlerimi tamamladım. Şimdi kumanyamı hazırlıyorum. Ee, bir parça erken çıkmam gerekiyor. Çünkü en uzun yolu tercih edeceğim. Evet. Uzun yolu tercih edeceğiz. Evet, durakta biraz fazla bekleyebilirim. Evet. Yeni bir şeyler deniyorum. Biraz tavuk, biraz bezelye ve patates. Görünüşte bir şey yok. Ama baharat da girince fena olmuyor. Bekar yemeği. Ne yapalım? Evet. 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 Biraz, biraz şey çeksin. Tavuğun bir yüzü pişmiş. Evet. Ah. Ah. Helios yavru kediye bir zarar verir mi diye bakınıyorum ama pek öyle bir hali yok. Onun öfkesi geçti. Öfkesi geçti. Muhtemelen kokusuna da alıştı. Bundan dolayı problem yok şu anda. Öyle umuyorum. İnşallah bir şey yapmaz. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.